Tepe tepe harcayın.
Ö- önceden kararlaştırdığımız gibi paraları bir iki ay harcamayacağız.
Oğlum ne dedik? Bir şey harcamıyoruz demedik mi?
Ben ne zamandan beri senin oğlun oldum lan?
Geç ya bunları. Ben senin yüzünden hapse girmeyeceğim Ali.
Lan dünkü tüysüze bak. Islak karga.
Ali, Cengiz haklı. Aklımızı kullanacağız. Denizi geçtik, derede boğulmayalım. Sakin ol.
Ben bu çanta için ne yaptım biliyor musunuz? Adam öldürdüm, adam. Siz karı gibi konuşurken ben kan akıttım. Niye? Ha?
Sakin ol.
Senin gibi beş para etmezler bana sakin ol deyince çekebilmek için. Uzayın lan buradan.